Elif'ten de hiç ses çıkmıyor kaç saattir. Bir bakayım neler yapıyor. Ay, bebeğiyle oynuyor. Aferin kızıma. Cici bellosuyla oynuyor. Gideyim de ona bir sürpriz hazırlayayım ben. Şu meyveli yoğurtlardan alayım ona, koyayım. Çok seviyor bu meyveli yoğurtları. Güzel güzel de oynuyor zaten. Yesin akıllı kızım benim. Hemen Elif'i çağırıp geleyim ben. Ay, bugün de ne kadar sıkıcı bir gün ya. Kimse de yok ortalıklarda. Birazcık abur cubur olsa da yesek. Canım da nasıl böyle bir şeyler istiyor. Ay. Ah, inanmıyorum. Meyveli yoğurtlar çok severim. Ben bunları alayım da hemen şuradayım. Bunlar Elif ablamın herhalde. Ama görmemesi lazım beni. Görürse bana yedirmez bunları, benim elimden alır. Ben hemen bunları alıp nereye saklansam, nereye saklansam, nerede bulamaz. Kapının arkasına saklanayım. Orada bulamaz beni. Evet. Şuraya saklanayım. Burada bulamaz beni. Elif. Anneciğim, ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Ben sana bir sürpriz aldım anneciğim. Çok akıllı durduğun için. Merak ediyor musun sürprizini? Ama hemen öyle vermek yok. Gözlerini kapat, tamam mı? Ben seni tutacağım. Beraber gideceğiz. Sen elini ver. Gözlerini kapat, kapat, kapat. Açmak yok ama, tamam mı? Açmıyorsun sakın. Çünkü bunun adı sürpriz. Son ana kadar bakılmaz, tamam mı? Açma, açma. Evet, gözlerini açabilirsin. Aa, Elif? Buradaydı sürprizlerin. Nereye gitmiş anneciğim? Meyveli yoğurtlar var ya, Elsa'lı, prensesli. Sen onları çok seviyorsun diye sana onlardan almıştım. Hem de 2 tane almıştım Elifciğim. Tam olarak oraya da koymuştum. Şimdi nerede anneciğim bunlar?
Pepe almış.
Pepe mi aldı yoksa Niloya mı aldı yoksa Hello Neighbor mı yoksa palyaço mu? Hemen her yeri aramalıyız anneciğim, tamam mı? Herkes senin gelip bir şeylerini almaya çalışıyor ya. Bütün abur cuburlarını. Heh, aramaya başladın mı? Evet, orada mı?
Yok.
Orada yok mu anneciğim? O zaman şu yastıkların altına bakalım anneciğim. Koş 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 koş. Evet, orada mı? Orada da yok. Elif bunun arkasında mı? Orada da yok. Neredesiniz? Kim aldı Elif'in abur cuburlarını? Orada mı anneciğim? Orada da yok. Nerede acaba? Şu arkada olabilir mi Elif? Oraya bir bak bakalım, çiçeklerin yanına. Bak bakalım anneciğim. Burada mı acaba? Burada mısın? Kesin burada. Burada mısın? Ay, burada da değil Elif'ciğim ya. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Kesin bu sehpanın altında olabilir Elif'ciğim. Orada mı? Burada mısın?
Burada değil.
Ay, orada da değil ya. Nerede, nerede, nerede olabilir Elif? Elif'ciğim, duyuyor musun? Kapının arkasında bir tıkırtılar var anneciğim. Gel bakalım, gel, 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 gel.
Aa, Pepe almış. Gördün mü anneciğim? Ya beni buldunuz ya. Ay ne yapacağım? Ben de çok seviyorum bu meyveli yoğurtları. Ben de yemek istemiştim. Hep Elif ablam yiyor ya. Ben de yiyebilir miyim ya? Pepeciğim tabii ki de yiyebilirsin. Ama izinsiz aldın sen bunları. Şimdi bunun bir cezası olması lazım, tamam mı? Bir daha izinsiz hiçbir şey almak yok. Ama ben de çok canım çekmişti. Pepeciğim tabii ki de yiyebilirsin sen de. Ama Elif ablanın olduğu için bunlar Elif ablandan izin alman gerekiyordu. Şimdi gel bakalım. Elif'ciğim sen bunları al. Pepe'nin yaptığının bir cezası olacak. Gel bakalım, sana bir ceza vereceğiz. Çok üzgünüm Pepeciğim. Burada bekle beni. Hemen senin cezan geliyor. Çok üzgünüm Pepeciğim ama seni bu hapse atmak zorundayım, tamam mı? Bir daha izinsiz hiçbir şey alma. Ya tamam ya, çok affedersiniz, çok özür dilerim ya. Bir daha yapmayacağım, tamam mı? Affedin beni ya, bu seferlik affedin. Tamam, biraz kalacaksın, cezanı çekeceksin, çıkaracağız, tamam mı? Tamam tamam, çok pişmanım yaptığımdan ya. Evet, çok yanlış bir şey yaptım ben. Çok özür diliyorum, bir daha yapmayacağım. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Çok sıkıldık. Oyun oynamak
Bulamadınız mı bir oyun? Kaç kişisiniz burada? O zaman ben size bir oyun bulayım mı?
Evet.
Acaba ne? Acaba ne? Geliyor, geliyor, geliyor. Sarı eldiven sizi yakalayacak, tamam mı? Bu oyunumuz Elif, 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 Elif. Şimdi başlıyoruz, tamam mı? Eldiven, sarı eldivenin dokunduğu kişi yanıyor, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım başlıyoruz. Elif senden başlıyorum. Elif seni yakaladım. Elif sen elendin, tamam mı? Bay bay. Hadi bakalım. Kumsal kumsal. Ay, gel buraya. Gel buraya. Önce küçüklerden. Gel bakalım, gel gel. Kumsal seni yakalayacağım. Gel bakalım. Kumsalı da yakaladım. Kumsal da yandı. Seni yakalayacağım çocuk. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Gel buraya, kumsalı yakalayacağım. Ama kumsalı yakalamıştım ben, bir saniye ya. Evet, ben kumsalı yakalamıştım. <laughs> Akın'ı yakaladım. Hayır, ben anlamam. Ben anlamam.
Ya biteceksin ya da bitireceksin.
Şimdi kimi? Furkan'ı yakalayacağım. Gel buraya. Furkan. Mine'yi yakalayacağım. Mine dokundum. Sen de gittin. <laughs> Mine'yi de eledim. Gel buraya. Gel buraya. Akın, Arda buraya gel. <laughs> Gel bakalım. Elif, Elif gel buraya. Ay.
Hayır hayır hayır. Hayır gel. Seni gözüme kestirdim. Gel bakalım. Seni var ya seni yakalayacağım. Gel buraya. Gel buraya. Furkan. <laughs> Furkan. Hayır dokundun Furkan, yandın. Furkan. Hayır. Şimdi sırada tek bir kişi kaldı. O da Arda. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Arda gel buraya, kaçamazsın. Sadece sen kaldın. Gel buraya. Gel buraya.
Oh no!
Gel buraya, gel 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 gel. Seni de yakaladım. Evet, hepinizi yakaladım. Ay elleri de kirlendi.
Bir tane daha oynayalım.
Hadi o zaman bay bay, ben gidiyorum.
Bir tane daha oynayalım.
Elif, ne yapıyorsunuz anneciğim?
Niye?
Kim bu yanındaki ya? Kim o? Kim anneciğim o?
Merhaba.
Hello Neighbor mı? Ne yapıyorsunuz siz Hello Neighbor'la?
Biz onu oynuyoruz.
Domino mu yapıyorsunuz? Aa, yeşilleri yaptınız. Sıra kırmızılarda mı? Şimdi sarıları yapıyorsunuz. Ben şuradan bir tane dokunayım mı? Ha?
Hayır.
Hello Neighbor, ne dersin, dokunayım mı? Ha? İttireyim mi?
Hayır.
Ha?
Lütfen. Çok uğraştık bunları yapmak için.
Kaç saattir uğraşıyorsunuz zaten, ben görüyorum.
Uzun zamandır uğraşıyoruz.
Vurayım mı bir tane?
Hayır.
Elif. Elif, sarı olana bir tane vur anneciğim hadi.
Hayır. Elif lütfen. Hayır.
Hayır hayır dur Elif.
Lütfen.
Bitsin birazcık da. Bak şimdi bayağı bitecek. Bayağı kocaman olmuş bu Hello Neighbor.
Evet.
Sen tek başına mı yaptın bunu Elif, yardım etti mi?
Evet.
Biz Elif'le beraber buraya kadar hiç devirmeden başardık bunları yapmayı.
Aferin size ya. Hadi bakalım. Ben şuradan bir tane vurayım mı?
Elif, Elif şimdi hayır, hayır, hayır.
Ha? Vurayım mı? Ha? Ne dersin?
Şimdi sıra turunculara mı geldi Elif?
Evet, turuncular kalmış ve maviler kalmış.
Yoksa mavilere mi geldi?
Burada da bir kaçak yapı var.
Lütfen, lütfen dokunma.
Burada da kaçak yapı.
Evet, aldım.
Hadi bakalım.
Aldın mı? Peki şuradan o zaman lütfen onlara
Bir tane alacağım. Bir tane.
Bence şuraya da yapabilirsin onu. Burası daha yakın sana.
Bir tane.
Mavileri yap.
mavileri yapalım.
Hı hı.
Bir tane ama.
Tamam.
Dur şimdi Elif buraya bir vuracak. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bitsin Elif'cim iyice. Dur dur. Hiç dokunma, tamam mı?
Elif'ciğim sen bu tarafa geçer misin lütfen?
Dur bitsin. Gel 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 buraya. Mavileri buraya. Bir tane de ben yapayım.
Abi.
Evet. Evet.
Yavaş yavaş dönebiliriz artık şöyle.
Dönelim mi?
Yavaş.
Evet. Elif.
Keskin bir dönüş olmuş.
Keskin bir dönüş olmuş. Hadi bakalım.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Attı mı
Elif lütfen bu tarafa gelir misin?
Evet.
Tamam.
Şimdi buna dokunma zamanı.
Hadi.
Ayağa kalk.
Hadi Elif.
Ev tutun.